Evet arkadaşlarım, 27. soruyu çözelim. Yukarıda gerçek sayılarda tanımlı sürekli f fonksiyonun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor Apotemi Yayınlarından bir soru. Hemen bakalım arkadaşlarım. Şimdi öncelikle türevinin grafiği veriliyorsa ben ne yapınız demiştim. Eğer konu anlatımlarını izlediyseniz canlı videolarda türevin tanımını anlatırken anlatmıştım arkadaşlarım. Geometrik yorumlarını yapmıştık. Artı eksi kuralını uygulayın arkadaşlarım. Yani x ekseni üstünde kalan yerlere artı, altında kalan yerlere eksi yazınız. Böylece artıdan eksiye ya da eksiden artıya geçen yerler yerel ekstremum noktaları oluyor. Bakın eksi 2 noktası artıdan eksiye geçen yerdir. Dolayısıyla eksi 2 noktası yerel maksimum noktası. 0 noktasına bakın arkadaşlarım. Tamamen eksiden ardından tam 0 hizasındayken nereye geçiyor arkadaşlar? İşaret değişimi artı, yani azalanlıktan artışa geçiyor. Artanlığa geçiyor. Bu sebeple de ne diyeceğim arkadaşlarım ben? Fx fonksiyonumuz sıfırda yerel minimuma sahiptir. Yerel minimuma sahiptir. Yukarısı artı, aşağısı eksi. Tamamen eksiden artıya geçen yer sıfır noktası ve eksi 2 noktası da artıdan eksiye geçen yer. Şimdi soruyu okumaya devam edelim. Diyor ki fx'in iki tane ekstremum noktası vardır. Doğru. Eksi 2 ve 0 absislerine sahip noktalar. Ne diyor? Eksi sonsuzla 0 aralığında daima azalandır diyor. Arkadaşlarım eksi sonsuz bu taraf, eksi sonsuzla 0 aralığında bakın artan olduğu yerler de var, azalan olduğu yerler de var. Hatta şöyle söyleyelim. Eksi sonsuzla eksi 2 aralığında bakın fonksiyonumuz x ekseni üzerinde kalıyor. Yani türevi pozitif. Türevi pozitifse artan. Eksi 2 ile 0 aralığında ise arkadaşlarım ne diyeceğiz? Bu fonksiyonumuz azalan. Bu arada kapalı yazdığıma bakmayın. Milli Eğitim kapalı yazın diyor. Normalde aralık içerisinde bellidir. Burada açık yazılmış ama kapalı da yazılabilir. Fark etmez. Ona çok takılmayın arkadaşlarım. Dolayısıyla daima azalan değil, artan olduğu yerler de var, azalan olduğu yerler de var. Bu verilen aralıkta. İkincisi doğru değil. Üçüncüsüne bakacak olursak fx'in x eşittir 0'da yerel minimuma sahiptir ki biz de zaten onu söylemiştik. Doğru. O yüzden de cevabımız Edirne olacaktır. Evet arkadaşlar, 26. sorudayız. Endemik yayınlarının bir sorusu. 2006 ÖSS sınavında buna benzer bir soru çıkmıştı arkadaşlarım. İnceleyen arkadaşlar bakabilir. Reel sayılarda tanımlı türevlerine biri bir f fonksiyonu her x virgül y gerçek sayısı için fx artı y eşittir fx artı fy artı 4xy olarak veriliyor.
F türev 8 18'miş. Buna göre f türev 0 değeri kaçtır diyor. Şimdi öncelikle ben şu fx artı y'nin yanına bir fy ifadesi, pardon fx ifadesini atmak istiyorum. Fy ile de 4x'i bu tarafta kalsın arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi eğer türev tanımını biliyorsanız ki çok iyi öğrenin arkadaşlarım. Limit h sıfıra giderken fx artı h eksi fx bölü h ifadesi neyi verir? F türev x'i verir. Öyle değil mi arkadaşlarım? Şimdi bakın ben burada x kalsın, h yerine y yazmak istesem. Bakın h'ları siliyorum. H yerine y yazmak istesem. Ne olacaktır formülümüz? Y sıfıra giderken fx artı y eksi fx bölü y olacaktır. Bir şey değişir mi? Ha h yazmışım ha y yazmışım, değişmez. Bakın burada fx artı y eksi fx var mı? Var. Bir tek y bölü y ifadesi yok. Her tarafı y'ye bölmek istiyorum. Hadi bakalım. Her tarafı y'ye bölelim. Hem burayı y'ye hem de bu tarafı y'ye bölmek istiyorum. Şimdi ardından da her iki tarafın y sıfıra giderkenki limitini almak istiyorum. Şimdi şuranın limitini alırsam y sıfıra giderken ki bu ifade aslında kime eşit olacaktır arkadaşlarım? F türev x'e eşit olacaktır. Şimdi şu tarafı sağ tarafı yapalım. Limit y sıfıra giderken fy ki bu fy bölü y olarak yazılır. Hatta ben şunu şöyle yazmak istiyorum. Fy eksi f0 bölü y eksi 0 olarak yazmak istiyorum. Diğer tarafta da ne olacaktır? 4x olarak kalacaktır. Şimdi şurası da arkadaşlar türev tanımı ki türevin bir başka tanımı da neydi? Limit değil mi? X x0'a giderken fx eksi fx0 bölü x eksi x0. Bakın burada x0 ifadesini görüyorsunuz. Bunun yerine ben 0 yazmak istiyorum. Bunun yerine 0 yazmak istiyorum. Ne olur? Fx eksi f0 bölü x eksi 0. Hatta x yerine de y yazayım. Yani y 0'a giderken fx fy eksi, hatta şunu güzel yazayım. Fy eksi f0 bölü y eksi 0 ifadesi aslında yine f türev 0 ifadesine eşittir. Hemen yazalım. F türev 0. Evet, soru neye dönüştü? F türev x eşittir f türev 0 artı 4x'e dönüştü. F x yerine bakın 8 yazarsak, çünkü f türev 8'i biliyorum. F türev 8 eşittir. Ne olacaktır arkadaşlarım? F türev 0 ki f türev 0 ifadesi isteniyor benden. 4x, x yerine de 8 yazarsak 32. Şurası kaç verilmiş arkadaşlar? Şöyle o tarafa doğru bir yaklaştırayım hemen. Orası bize soruda kaç verilmişti? 18 olarak verilmiş. Hemen bunun yerine 18 yazarsam at 18'i diğer tarafa, f türev 0 ifadesi eksi 14 olarak, yani Adana olarak bulunacaktır.